2 ve 6'nın karşısında hep böyle diz çökeceksin. Bu da ne? Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Hayır! Telefonum suya düşecek. Lanet olsun. Hayır. Git başımdan. Yaklaşma. Yaklaşma bir çizgi daha. Bir adım daha atarsan 43'ü bozarım.
2 ve 6'yı da ben yarattım.
Hayır.
43'ü de.
Hayır. Uzak dur. Benden. Uzak dur. Bunlar da ne?
İşte bu.
İşte. İşte 1, 2, 6. Her zaman kazanır. 43.
Sen ölmedin ha?
Yoksa su etme
Ben ölmeden seni de öldüreceğim.
Hayır.
<laughs> Yeter. Bugünkü programımız bugün burada sona erdi arkadaşlar. Oyuncularımız 43 ve... Ah bir saniye. Hey. Oyuncularımız 43 ve 2 ve 6 size üstün performanslarını sergiledi. Umarım bu TV şovumuzu beğenmişsinizdir ve 43'ün sayın 43'ün selamlaması. Oh, bu çok ayıp. Şimdi bilmemezlikten geliyor. Telefonu istedi. Buyurun Sayın Samet. 43. 2 ve 6'nın ve 43'ün yan yana olduğu yeni bölümler izlemek istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Evet, o tarafa gidelim. Ama hoşça kalın demiştim. Hey, ama hoşça kalın dedim. Çorabımın tekini gördün mü? Çorabımın tekini gördün mü?
Az öncekiler bir oyun sanıyordun değil mi? Şimdi sana gerçeğini göstereceğim.
Hayır. Hayır, hayır. Bu bir program bu. Şaka program.
Ne yazıyor?
Program.
Ne yazıyor?
43 yazıyor.
Evet, şimdi burada boğul bakalım.
Hayır.
Ne? Boğul! Boğul! İşte bu! Ne oluyor?
Neredeyim ben? Kaçıncı yıldayız?
Merak etme evladım.
Bu yazı da ne? Sen
Evladım. Beni Tanrı gönderdi.
uzak dur benden.
Hayır hayır. Beni Tanrı gönderdi.
Benden uzak dur. Sana benden uzak dur dedim. Geride dur. Sana geride dur dedim.
Evladım.
Piç herif. Koca kayayı kafana yemek istemiyorsan uzakta dur.
Sakin ol. Sakin ol evladım. Senin burada bayıldığını gördüm.
Ne?
Evet, bayıldığını gördüm.
Adın ne senin?
Ben 43 evladım. Sana yardım etmek için buradayım.
Yardım mı?
Beni hatırlamadın mı?
Evet, seni oldukça iyi tanıyorum. Büyük baba.
Bu şerif. Demek hatırladın ha.
Gelecekte bize neler yaptığını gördüm. Aileme, babama, anneme. Neler yaptığını biliyorum büyük baba. Gelecekte seni öldürmeyi başaramadım. Ama bu yakın evrende tek bir gayet istediğime ulaşabileceğim. Piç herif. Bir daha yaşamam dileğiyle.
Şerif, Şerif.
Dur.
Beni bırak.
Dur, sana bir şey açıklamam lazım.
Öleceksin. Kafana 4 kere vurdum. Nasıl ölmezsin? Şu elimin haline bak.
Anna suçsuz yere tutuklandı.
Anna suçsuz yere tutuklandı mı?
Evet.
Hayır, duymuştum.
Evet. Bunu fark etmemiş miydin? Ha? Fark etmemiş miydin piç herif? 43'ü yenebileceğini mi sandın lan? Ne oluyor? Hayır. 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 Bu imkansız. Bu imkansız. İmkansızdan da öte. İmkansızdan da öte. Ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor?
Bir dakika.
Piç herif. Demek adalet yumruklarını kullanıyordun he.
Galaktik eldiven. Öldür! Bu eldivenle sana 3 kere dokunursam oracıkta feci bir şekilde can verirsin.
Bunu yapmayacaksın.
Geleceğin kaderi buna bağlı büyük baba.
Bunu yapmayacaksın.
Senin daha fazla yaşamana izin veremem.
Sen beni öldürmezsen annenin nerede olduğunu söylerim.
Anlaşılan bu konuşmak için son şansın ha. Buraya bütün bedenleri.
Lan flash kapandı amına koyayım. <laughs> Ön kameraya geçmiş. Ön kamerada mı çekiyor?
Büyük baba.
43'ün yanında can vermen senin için en iyisi olur. Evet, tam şurada. Hadi oraya git. Bir şey yok büyük baba. Hiçbir şey olmayacak, merak etme, canım bile acımayacak.
Gerçekten mi?
Evet, ne olduğunu bile anlamayacaksın. Sadece ışığa doğru git. Işığa doğru büyük baba, evet. Doğru yoldasın. Evet. Doğru yoldasın. Bana dön. Bana dön dedim sana. Sana bana doğru dön dedim. Ne yapıyorsun? Hey büyük baba.
Yıllarca savaştım. Yıllarca. Yıllarca bana doğduğumda bir tanrı olduğum söylendi. Her şeyden üstün bir varlık. Ölümsüz. Ama <laughs> beni öldüren şey ne biliyor musun evlat? Beni öldüren şey sen değilsin. Beni öldüren şey duygulara sahip olmak. Bir çocuğa sahip olmak nedir bilir misin? Bilir misin? Dünyanın en ağır yüküdür. Hele ki o eğer ki Tanrı'nın çocuğuysa.
Sen tanrı falan değilsin. Yaşlı, bunak, psikolojik hastalıklı bir piçin tekisin sen. Piç herif. Piç herif.
Hayatımda hiç diz çökmedim.
Evet, bir daha çökmene gerek kalmayacak. Bu işi burada hızlıca bitireceğim. Dediğim gibi hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Ama ben hiçbir zaman ölmem ki.
Son sözün ne? Çabuk olmak senin için en iyisi. Son sözün ne dedim sana?
Ne oldu ha? Korktun mu? Vursana beni.
Bırak elimi.
Vursana beni.
Son sözünü söyle.
Son sözüm mü? Benim bir son sözüm yok.
Piç herif.
Hiçbir zaman son diye bir şey yoktur.
Cehennemde görüşmek üzere. Senin de orada buluşacağıma söz veriyorum.
Karların yüzüne bulaşması lazım. Toprağa değmen lazım.
<laughs> Ne oluyor?
Dışarıdan görmüşüm gibi de düşündüm.
<laughs> Ne yapıyor bunlar? Lan telefonun şarjı bitti. Ananı sikeyim.
Yapma ya.